Burası şuraya kadar açıldı.
Açılma, açılması lazım buranın.
Bu bizim belediyenin.
Öyle mi?
Bura belediyeye ait abi.
Halil amca sen namaz...
Mescit. Evet.
Hem tuvalet hem mescit mi varmış başkanım burada?
Önceden mescit gibi
Anahtarı var mı böyle en azından şimdi şöyle.
Kaç kere aldılar da bilmiyorum. Aldırıyorlar, her seferinde alıyorlar, adama da yok. Ya bir çözüm bulun. Buranın güzel bir restorasyon ihtiyacı var. Burası sizin için vitrin. İki kapıyı da açıyorsunuz, orada da kapısı var.
Şurada mı kapı var?
Tabii orada da kapı. Çift taraflı gelişiyor.
Bu vakıflar niye geldi buraya acaba?
Anladım ben orayı.
Vakıflar geldi buraya bir zaman. Vakıf kapı kazandı.
Amca nerede? Namazda mı?
Kapıyı açtı şimdi başkanım.
Böyle mi giriliyor buraya? Hmm. Geri geri.
Çay, çaycı açtan gelsin ya.
Evet.
Gelir misin çaycı? Ah öyle. Başkan mı? Ama bayağı ağır bir malzeme, şey değil. Ham bir malzeme değil.
Evet, doğru.
Ama hepsi aynı desen başkanım, sanki bir elden çıkmış gibi.
Kapı göbeği sanki onlar.
Ahşap evet.
Evet değerli basın mensuplarımız, şu anda Tokat'ımızın en önemli tarihi merkezlerinden biri olan Sulu Sokağımızdayız. Ve yine sağımızda hemen Ulu Camimiz var. Hemen arkamızda Katırcılar Hanı var. Önümüzde yine Bedesten olduğu mekan var. O hep bahsettiğimiz dokuz yüz adımda dokuz yüz yıl yaşayacağınız işte bu merkezde, bu mekandayız. Şu anda içerisinde bulunduğumuz mekanda belediyemize ait olan, tescilli, mülkiyeti de şu anda bizde olan ve eskilerden beri hep isminin Sıktışı Helası olarak geçen mekandayız. Bu aslında bizi bize bir şeyi daha ortaya çıkartıyor. Demek ki eskiden de umumi insanların ihtiyaçlarını görecekleri böyle tuvaletler, böyle işte helalar veya işte yeni tabirle V C'ler demek ki o zaman da varmış.
Tabii belki bu niye yapıldı, böyle bir mekanda evlerin içerisinde böyle bir ihtiyaç var mıydı diye düşünülebilir ama hatırlayın Tokat'ın çok önceki yıllarda nasıl bir ticari merkez olduğunu veya okuduysanız muhakkak ki sizler de bilirsiniz. Tokat bin sekiz yüz ellili yıllara kadar ticarette son derece önemli bir illerden bir tanesiymiş. Hem Selçuklu'da hem Osmanlı döneminde gümrük buradaymış. Çevredeki hiçbir ilde gümrük dahi yokken bin sekiz yüz elli yıllara kadar Tokat bu anlamda tekstilin, ipekçiliğin, bakırcılığın ve birçok İstanbul'a, saraylara da hep buralardan yapılan malzemeler gidermiş. Ki o dönemlerde de burada çalışan birçok zanaatkar, sanatkar, esnafların da bu tip ihtiyaçlarını gidermek için demek ki ecdat burada böyle bir yer yapmış. İlk kurulduğunda önce hamam olarak kullanılmış. Daha sonrasında burası umumi hela olarak Tokatlıların, o dönemki insanların hizmetine sunulmuş ve tabir olarak da sık dişini helası denmiş. Demek ki çok yoğun bir burada bekleyen vardı ki o anlamda ihtiyaç gidermek için de insanlar beklediği sırada kendilerine espri yaparken sık dişini diyorlarmış ki oradan böyle bir isim kalmış ve şu anda sık dişini helası olarak da geçmekte. Tabi burayı yıllardan beri bu şekilde duruyor. Ne yapabiliriz diye düşünürken belki burada hiçbir tabela olmaması ve buranın dışarıdan da ne olduğunun belli olmaması belki işte belki eski yapı gibi veya metruk bir yer gibi insanların aklına gelebilir. Ama biz burayı Tokat Belediyesi olarak restorasyon çalışmalarını başlatacağız. Biz burada hem içerisinde yapacağımız restorasyon ya hem dışarıdan yapacağımız restorasyonla hem dışarıdan gelen hem Tokatlarımızın gezeceği, turizm anlamında Tokat'ın tanıtımına vesile olacak bir yer haline büründüreceğiz. Sık dişini helasının şu anda röleve çalışmalarıyla ilgili bir sponsorla da konuştuk. İnşallah herhalde büyük bir ihtimalle ismini sonra açıklayacağız. Onlarla da görüşmelerimiz devam ediyor. Onlara yaptıracağız. Ha yoksa da zaten belediyemizin kaynaklarıyla da buralar yapılacaktır. Tabii tescilli olduğu için şu anda bununla ilgili proje çalışmasını önce başlatacağız. Projesini çizdirip Anıtlar Kurulu'ndan iznini aldıktan sonra da restorasyonla ilgili de çalışmalarımızı başlatacağız. Hedefimiz şu, tüm bu işlemler tabii bürokratik bir takım işlemleri de beraberinde getirdiği için önümüzdeki en azından Temmuz-Haziran döneminde, yani dokuz on aylık süreçte buranın tamamıyla proje çalışmasının bittiği, Anıtlar Kurulu'ndan izninin alındığı ve devamında da inşallah restorasyon ihalesiyle beraber yapılmasıyla Tokatların ve yine tüm bu bölgedeki inşallah turizme katkı sağlayacak bir mekan haline bürünecektir diye düşünüyorum.
Başkanım, eski görünümüne mi kavuşturulacak? Yani çalışmalar kapsamında neler yapılacak?
Tabii ki yani burada biz o hela görünümüne önceki dönemlerdeki hela bölmeleri varmış burada. Şu anda onların resimlerine ulaşamadık ama yazılan bir takım kitaplardan şu anda bizim belediye meclis üyemiz Hasan Erdem Bey bakıyor, inceliyorlar.
O anda nasıl bir bölmelerle burada nasıl işlevler varmış onlarla ilgili şu anda yani kitabi olarak tüm bilgilere ulaştık ama herhangi bir resme ulaşamadık. Biz de o doğrultuda, yani o kitaplarda yazdığı doğrultuda o bölmeleri de burada inşallah yaparak ama çok da alanı daraltmadan insanların gezeceği bir hale büründürerek tüm burada yani yukarısıyla ki yukarıda bir dikkat ederseniz çok aydınlık, çok ferah bir mekan ve çok da akustik ses görüyorsunuz. Sanki mikrofon varmış gibi çıkıyor. İşte ecdat yapmış, o kadar harabe de olsa halen kendini korumuş bu mekan. Hem içerisinde hem de dıştaki işte o şu anda kalın kalın belki duvarlar olan o kısımlarda da inşallah eğer ulaşabilirsek o taşları da çıkartmayı düşünüyoruz. O üstüne çünkü şu anda su atılmış. O sıvalardan arındırıp o eski taşlara ulaşabilirsek taşların da ortaya çıkmasıyla içiyle dışıyla çok güzel bir mekan haline inşallah büründüreceğiz diyorum.
Teşekkür ederim.
Bir fotoğraf alalım sonra yani burada fotoğraf.
Bakalım, bakalım.
Bura hep yapılır dışı hala asıydı sadece.
Hı? Burada taşlardayken dükkanımız başkanım. Ben sizler burada.
Şöyle bir dönün de bir resim alacağım. Eğer resme girmek isterseniz buyurun.
Gel.
Yok, resme girmeyiz derseniz.
Gel. Gel. Gel abi.
Yok, ben söyleyeyim de sonra.
Olur, olur. Olur, olur, olur. Olur sistemi. Olur sistemi.
Şey lazım yoksa buraya gelip şey olmaz.
İlham abi.
İki tane oldu oğlum.
Zaten birer kafalar kafalar bir geçse size var ya.
Neyse ben daha sana çıkamadım sana, gördün mü?
Memleket iyice de.
Bardak içeyim o zaman da. Şimdi bir yere gideceğim.
Ya bir oturalım şöyle tamam.
Beş dakika.
Hacı yayınlamıyoruz değil mi? Arşiv almıyor.